Anne. Deprem oluyor. Gerçekten. Sakin olun. Deprem oluyor.
Bilge, ben lezbiyenim.
Ne giyeceğimi artık yeni bir söyle.
Bilge, ben lezbiyenim.
Aa, gerçek aşkım burada.
Altıma kaçırdım.
Ya altına kaçırdıysan temizle.
Şok olmadın mı? Hamileyim desem ne olur mu?
Eylül, sana bir şey söylemem lazım. Ben Eylül, ben hamileyim. Aa, şok.
Akın. Ben ibneyim. İbneyim lan, ibneyim. Topum ben. Topum lan. Tabii ki öyle bir şey yok, şaka yaptım. Ama şaşırma tepkisini gördünüz değil mi? Şşş. Lan.
Arda, çok şok olacaksın ama Batman kötü adammış.
Yo.
Oğlum şok olacaksın dedim ben, ağlayacaksın demedim ki. Yanlış yaptın, yanlış. Şok olman gerekiyordu. Aynen öyle.
Yanındakine şok olacak bir şey söyle. Sana bir şey söylemem lazım. Söyle artık. Seni rahat bırakıyorum. Ne? Artık sana saçma sapan şeyler söyle. Seni Flash TV oyunculuklarına zorlamayacağım. <gasps> Nasılım?
Berika. Eski sevgilin bana yazdı. <laughs> Şaka kanka, şaka.
Yanındakine şok olacağı bir şey söyle. Flash TV oyuncu seçmeleri bu tarafta mı? Ha, ListeList'i geçince sol... Tamam.
Timurcum bir saniye lan.
La yer miyiz?
Timurcum.
Yer miyiz? Balık mı? Yeriz ya.
Sevgili kardeşim, yanımdakini şok etmek için bir şey söylemem lazım. Kanka dün gece seni uyurken öptüm ben. <laughs> Vallahi.
Ben dışarıdayım şu an, ondan bahsediyorum.
Ya size bir şey söylemem lazım ya. Ben bir adam öldürdüm.
Canım, sana bir şey demem lazım. Söyle. Ben şişmanım.
Bitti 15 saniye doldu mu kırmızı?
Kızlar bu arada acayip bir şey öğrendim. Acayip dedikodu var yani. Deren'le Ayhan ayrılmış çünkü Deren Ayhan'ı Batum'la aldatmış.
Şaka yapıyorsun.
Yasin, sana bir şey söyleyeceğim. Barış gaymiş kanka.
Vasile, sizin Papa Müslümanlığa geçmiş lan. Kim? Papa. Müslüman olmuş.
Ne papası ya? Kim?
Papa var ya Papa, bilmiyor musun Papa'yı?
Şey, Vatikan.
Hocam. Tolga abi gaymiş.
Cidden şaşırdım.
Kedi olduğunuzun farkında mısınız?
Farkında herhalde, çok şok olmadı.
Lazım beni bir rahat bırak.